Merhabalar, Örgü Kursu YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kadife puf terlik yapımını anlatacağım. Bir önceki videomuzda bunun için tabanımızı hazırlamıştık. Böyle iki katlı bir taban kullanmıştık ve üzerine örgü tabanımızı yapmıştık. Bir önceki videoyu ziyaret ederseniz yapımını bulacaksınızdır arkadaşlar. Videonun altındaki açıklamalar kısmına da linkini eklerim. Oradan direkt ulaşabilirsiniz. Yapımı için arkadaşlar şöyle Lamia Mellow marka bir ip kullanacağım. Ama evlerde ev terliklerinde Alize'nin Velutto ipi gayet kullanışlı ve güzel oluyor arkadaşlar. Onu da değerlendirmenizi tavsiye ederim. Tığ olarak 6 numara 3,5 milim Tulip'in sarı uçlu tığını kullanacağım arkadaşlar. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videonun sonunda yorum yaparsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Yorumları boş geçmeyelim. <laughs> Beğenilere tıklarsanız da çok memnun olurum. Hemen yapımına başlayalım. Şöyle herhangi bir yerden başlayabilirsiniz ama ben şöyle yan kısımdan başlamayı tercih ediyorum arkadaşlar. Sayısı yok. Şuradan başlıyorum örneğin. Şöyle ipimi aldım. Bir zincirle sabitledim ve şuralardaki bakın birleştirme ilmeklerimizden alarak sık iğne yapıyorum. Şu ipimi de altta yürütüyorum, fazlalık ipimi. Bunu baştan sona kadar bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Son iki tanem kaldı. Ve ilk baştaki ilmeğimin tepesinden kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bir zincirle bağlayıp ipimi burada koparıyorum. Gördüğünüz gibi kenar tığlamam da bu şekilde tamamlanmış oldu.
Şimdi tabanınızı şu şekilde koyun ve tam orta noktayı bulun arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. İlk başlangıcımız 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Şimdi tam orta noktayı buluyoruz. Şurası orta nokta kabul ediyorum. Orta noktadan sonra 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.ya tığımı geçiriyorum. Evet. Bir zincir çektim. Bakın tığımı bu şekilde değil, şu şekilde alıyorum ipi. Ve hemen yanındakine, bakın battığım değil, onun yanındakine batıp çıkıyorum. Önüne alıyorum tığımın. Aynı yere bir tane daha batıyorum. Tığımın önüne alıyorum. Bir, ikinciye batıyorum. Yani birini atlayıp ikinciye batıyorum. Tığımın önüne alıyorum. Tam orta noktaya geldim. Tığımın önüne alıyorum. Bir atlayıp ikinci, bakın şurayı atlıyorum, buraya geçiyorum. Ve ilk sıramızda 1, 2, 3, 4, 5 tane bunu yapıyoruz arkadaşlar. Sonrasında bir atlayıp ikinciden kaydırma yapıyorum. Ve üçüncüden de bir kaydırma yapıyorum. Şu şekilde. Sonrasında hep bu taraftan bu tarafa geleceğimiz için ipimi, yani şu ilk baştaki şu ipimi şöyle çekiyorum ve tabanın içerisinden geçiriyorum. Şöyle asılıyorum arkadaşlar. Bakın ipimi koparmadan bu tarafa geçeceğim. Burada 1, 2, 3, 4. Dördüncüye tığımı geçiriyorum. İpimi buraya alıyorum. Şu altta gerdirmeyecek şekilde ayarlıyoruz. Bunu altta yürüteceğiz giderken. Bir zincir çekiyorum. Hemen şöyle önüne alıp bir önceki tam dibine batıyorum.
Aynı yere bir tane daha yapıyorum. Gördüğünüz gibi tığımın üzerine alıyorum. Bu sefer şurası, bakın şu ilmek arasına batıyorum. Aynı yere bir tane daha. Şimdi tığımın önüne alıyorum. Bu boşluğa geldim, ikilinin arasına. İki tane de buraya yapıyorum. Her seferinde ikişer tane yapıyoruz. Bakın. Sonuncuyu da buraya yapıyoruz. Arttırma yapmış oluyoruz bu kenarlara yapınca. Evet. Son kısma geldiğimizde birinciyi atlayıp ikinciden kaydırma yapıyoruz. Üçüncüyü atlayıp dördüncüden kaydırma yapıyoruz. Ve şu şekilde asılıyoruz. Asıldıktan sonra içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde sabitliyoruz. Sonrasında yine buraya geçeceğiz. Bu tarafa geldiğimizde yine 1, 2, 3, 4, dördüncüden geçiriyorum arkadaşlar. Bu kullandığınız tabana da bağlı. Eğer araları biraz daha seyrek ise bunu 3 olarak da kaydırma yapabilirsiniz. Bir zincir bağ çekiyorum. Sık iğne yapıyorum. Ve bakın bu kenar köşemizden aldım. Önüne alarak her ikilinin şu ara kısımlara ikişer tane batarak devam ediyorum. Bakın ipimiz altta yürüyor. Yani onu örerken altta yürütüyoruz.
Her türlü kadife ip ile olur arkadaşlar. Sadece daha sağlam ve kaliteli durmasını istiyorsanız kalitesine dikkat edin. Şimdi yine aynı işlemi yapıyorum. İçerisinden geçiriyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Bakın yürüttüğümüz için de belli olmuyor. Şu fazlalık ipimizi de şöyle asılalım. Asıldığımız zaman geliyor zaten. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Her seferinde bu tarafı alıyoruz. Eğer ki şimdi dörder taneyi sayıyoruz ya, o göz kararınıza göre ayarlayabilirsiniz. Karşılıklı eşit olması için bazen 3 yapabilirsiniz, bazen 4 yapabilirsiniz. Bunu göz kararı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben genellikle 4 yapıyorum. Her iki tarafı da eşit şekilde gidecek şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Ona göre sizler de ayarlamanızı yapın. 1, 2, 3, 4. Bakın şunu şöyle serbest bırakıyorum geçirirken. Direkt taban üzerine de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. İçerisine örgü taban yapmanıza da gerek yok. Böyle daha güzel ve şık göründüğü için bunu uyguluyoruz. Bir çift terliği oturduğunuzda 2 saat içerisinde ya da bir gün içerisinde işte hazırlayabilirsiniz.
Evet. Modelimiz bu şekilde devam edecek. 1, 2, 3, 4 sıra ördüm şu an sizlerle birlikte. Normalde bu modelimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 sıra örmüşüm ben. Ama tabi kullandığınız numaraya göre, yani taban numarasına göre bu sayılar değişebilir. 13 olur, 14 olur, 12 olur, 10 olabilir. Numaraya göre değişir arkadaşlar. Ben toplamda 13 tane yaptım ama nereye kadar? Şu kısım bakın. Şu kısma kadar öreceğim. Siz de ona göre ayarlayın. Şöyle tabanımızda 4 parmak öncesine kadar öreceğiz. Ne kadar ördüğünüz sizin kullandığınız tabanınıza bağlı. Şimdi oraya kadar gelelim. Sonrasında arka kısmını ve bitiş kısmını sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, 12 sıra yaptım. Şimdi 13. sıramızı yapıyoruz. Ta şu kenardan alıyorum bakın. Yani son kısmı şuradan şöyle alıyoruz. Bu şekilde ileriye doğru gideceğiz. Evet, diğer uca geldim. Şimdi arka kısmı göstereceğim. İçi şöyle bakın. Arka kısma geldiğimde ilk kaydırmamı şurada bir tane yapıyorum. İkinci kaydırmayı yapmıyoruz. Şimdi bu ilmek tepelerinden, aralarından sık iğne ile diğer uca kadar devam edeceğiz. Bu kısma kadar. Evet. Bu uca geldiğimizde geldim bakın. Şuradan alıyorum. Bir tane kaydırma yapıyorum şöyle. Sonra şu araya geliyorum bakın. Buradan şu araya. Burada da bir kaydırma yapıp dönüyorum. Döndükten sonra tekrardan bir altta yapmış olduğumuz sık iğnelerin üzerine sık iğne yaparak diğer uca kadar gideceğiz. Bakın bu uca kadar geleceğiz tekrardan.
Bu uca geldik arkadaşlar. Geldiğimizde ise buradan bir kaydırma yapıyorum. Bu şekilde şuradan da bir kaydırma yapıyorum. Bakın kaydırmalarımız şu aralardan oluyor. Sonra tekrar dönüyorum. Burası sizin isteğinize kalmış. Biraz daha yüksek yapabilirsiniz. İsterseniz sadece tek sırada da tamamlayabilirsiniz. Ben bu modelde arka kısmını bu şekilde sevdiğim için böyle bir sıra daha diğer uca kadar öreceğim. Evet, diğer uca kadar geldim. Diğer uca geldiğimde biraz önce yapmış olduğum yere tekrardan bir kaydırma yapıyorum. Arada potluk olmasın diye yapıyorum. Bunu biraz önce de yapıp dönmüştük. Sonra bir üstüne yapıyorum ve dönüyorum. Şimdi yapacağımız ise kaydırma olacak. Evet arkadaşlar, şu kısımda bazen şey olabiliyor, biraz potluk olabiliyor. Artık tığınızın tığlama şeklinden kaynaklı ya da elinizin gevşekliğinden, sıklığından mı kaynaklı? Öyle durumlarda böyle gittiğimiz sık iğne üzerine gittiğimizde birer tane atlayıp eksiltme yapabilirsiniz. Buradaki potluğu da gidermiş olursunuz. Şimdi buradaki ilmeklerden biraz önce sık iğne ile geçmiştik. Ama şimdi kaydırma yaparak gidiyoruz. Şu şekilde kaydırma yapacağız. Bakın. Bu dönüşümüzde kaydırma yapıyoruz. Bu sırada bitirmek istemezseniz yine aynı şekilde sık iğne olarak devam edebilirsiniz. Arka kısmı, topuk kısmını yükselt yapmak isteyenler için söylüyorum. Şimdi sıra sonuna geldim. Bakın. Sıra sonuna geldiğimde şuradan kaydırmamı yapıyorum. Bakın şuradan tığımı alıyorum. Kaydırmamı yaptım. Şimdi devam ediyorum. Buraya batıyorum. Arkadan ipimi bu şekilde alıp kaydırmamı yapıyorum. Şöyle göstereyim tekrardan.
Buradan tığımı geçiriyorum. Şu şekilde kaydırmamı yapıyorum. Şurayı bir tık uzun tutun. Gerdirme olmasın ön kısımda. Arka kısım önemli değil ama ön kısımda çok fazla gerdirme olmasını istemeyiz. Şöyle bir görüntü olacak. Bakın. Sıranın sonuna geldim. Sıra sonuna geldiğimde şuradan şöyle bir tane alıp bir sık iğne ile bağlayıp ipimi burada koparıyorum arkadaşlar. Şöyle uzunca koparacağım. Bakın terliğimizin iç kısmı ve dışarıdan görünümü. İpimizi arkaya içeriden şöyle gizliyoruz. Modelimiz bu şekilde tamamlandı arkadaşlar. Umarım anlatımım faydalı olmuştur ve sizler de kolaylıkla yapabilmişsinizdir. Model süslemesi için dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bu şekilde kedicik yapmak isteyenler bir önceki videolarımda kulaklık kılıfı olarak anlatmıştım. Onun aynısını yapıp buraya monteleyebilirsiniz, dikebilirsiniz. İsterseniz farklı süsler ya da böyle sade kullanabilirsiniz. Umarım anlatımım faydalı olmuştur. Beğeni ve görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.